Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size Samsung Android TV'lerde televizyon içerisinde yer alan uygulamaları nasıl kilitleyeceğimizi göstereceğim. Farz edelim ki çocuklarımız Netflix'i izlemesini istemiyorsanız, YouTube'a girmesini istemiyorsanız bu video tam size göre. Ayrıca bu Samsung Android TV'lerde de kanalları nasıl kilitleyeceğimizle alakalı bir video daha önce paylaşmıştım. Sağ üst köşedeki karttan da onu izleyebilirsiniz. Şimdi uygulamaları nasıl kilitleyeceğimizi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Şimdi Samsung Android televizyonumuz açıkken, normal canlı TV'deyken kumandamızın Home ev tuşuna basarak ana ekrana geliyoruz. Burada yön tuşları yardımıyla şu üstteki yer alan Apps bölümüne giriş yapalım. Burada eğer Samsung hesabınız aktif değilse, hesabı oturum açmadıysanız ilk önce bir oturum açın. Daha sonra sağ üst köşedeki anahtara tıklayarak ayarlara girelim. Ekranımızda televizyon içerisindeki yüklü olan uygulamalar geliyor. Burada hangi uygulamayı kilitleyeceksek eğer yön tuşları yardımıyla o uygulamanın üzerine geldiğimizde alt kısımda bir liste açılıyor. Bu listeden de kilit butonuna tıklıyoruz. Böylece uygulamamız artık kilitleniyor. Örneğin ben şu Netflix'i kilitleyeyim. Liste açıldı. Oradan kilite tıklıyorum. Bizden PIN kodu istiyor. Kilitlemek için PIN kodunuzu girin diyor. Samsung Android TV'lerde fabrika ayarı olarak PIN kodu 4 tane 0 olarak geliyor. 4 tane 0 yazıyorsunuz ve artık uygulamamız kilitlendi. Dikkat ederseniz Netflix logosunun sağ üst köşesinde kilit işareti var artık. Artık uygulamayı açarken PIN kodunuzu girmeniz gerekecek. Televizyon içerisindeki Android uygulamaları bu şekilde kilitleyebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde burada uygulamalardaki kilidi kaldırmak istiyorsanız yine bu ekrana girerek o uygulamanın üzerine geldiğimizde alttaki açılan listeden kilit aç diyerek uygulamamızın kilidini açmış oluyoruz. Daha önce ben YouTube'a kilit koymuştum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi YouTube logosunun sağ üst köşesinde de kilit işareti var. Şimdi geri geliyorum. Ana ekrandayken şu uygulamalar kısmından ben YouTube açmaya çalışacağım. Bakalım nasıl tepki verecek, bir bakalım. Yön tuşları yardımıyla YouTube'a tıklıyorum. Uygulamayı açmamız için benden PIN kodu istiyor. Biraz önce de dediğim gibi Samsung Android TV'lerde fabrika ayarı olarak PIN kodu 4 tane 0 olarak geliyor. Bu PIN kodunu nasıl değiştireceğimizle alakalı bir videom var kanalımda. Sağ üst köşedeki karttan onu izleyebilirsiniz. 4 tane 0 PIN kodumu yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi YouTube'a artık giriş yaptık. İşlemimiz bu kadar. Bu şekilde televizyon içerisindeki uygulamaları kilitleyebiliyoruz. Bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma. Ayrıca bu videoyu da kaydet, bir gün lazım olur. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Yeni video geldiğinde haberdar olmak için bu kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.